Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle daha evvel yazmış olduğum bir makaleyi farklı yönüyle genişleterek konuşmak istiyorum. Daha evvel hizmetin geleceği, hizmetin Z kuşağı ile ilgili bir makale yazmış ve konuyu irdelemiştim. Uzatmadan konuya müsaade ederseniz girmiş olayım. Sevgili arkadaşlar, bence hizmetin dört nesli var. Birinci nesil 1966-1980 arası. Ben bunlara tohumlarımız diyeceğim. İkinci nesil 1980 ve 1999-2000 arası. Bunlara inşallah gövde diyeceğim. Üçüncü nesil 1998-2000 ya da 2016 arası. 2016'ya kadar olan neslimiz ki bunlara dallarımız, budaklarımız inşallah Teala ismini vereceğim. Ve dördüncü nesil 2016 sonrasında oluşan nesil. Evet, bana göre bu dört kuşak hizmetin dört ana nesli. Konu uzun, zaman az. Müsaadenizle hemen sizlerle beraber incelemeye başlayalım. Nesillerde temel aradığım yaş, İslam'a göre çocuğun teklif, irşat ya da tebliğe muhatap ya da mükellef olduğu 15 yaş civarı. Yani bu nesillerin ilk yaşları bulundukları dönem itibariyle 15'li yaşlar. Bir ileri bir geri sayabilirsiniz. Tarih ve yaş aralığı minicik değişebilir. Evet, hizmetin yaşadığı büyük darbe ve karşı hareketler bu dönüşümlerin başlangıcı ya da sonucu olarak karşımıza çıkıyor ve yaklaşık olarak 20'şer yıllık zaman dilimleri. Mesela 1980 darbesi bir başlangıç ve değişim dönemi, 28 Şubat bir başlangıç ve değişim dönemi, 15 Temmuz da ayrı bir değişim dönemi olarak karşımıza çıkıyor ve böyle ele almaya gayret edeceğim. Evet, bu etkenler hizmet hareketi içerisinde hem tarz, hem gelişim, hem değişim olarak bize farklı ufuklar, buğutlar açtı, bizi farklı yerlere sosyolojik olarak da taşıdı.
Yine her nesil Türkiye'deki gerçekten politik, tarihi, dönemsel ve sosyolojik değişikliklere göre de farklılıklar arz etti. Hizmet tarzında bir değişim, bir gelişim, bir evrimleşme, evrilme yaşandı. Her neslin gerçekten kendilerine göre avantajları var, dezavantajları var. Dezavantajı olan nesiller önde ya da avantajlı olan nesiller geride ya da tam tersi değil. Hepsi bizim zenginliğimiz. Bakınız, ilk nesil Hoca Efendi'ye sahip, son nesil Hoca Efendi'den mahrum. Son nesil teknolojiye sahip, ilk nesil teknolojiden mahrum. Evvelki nesillere teknoloji, sonraki nesillere bana göre itikat yüklenmesi gerekiyor. Yine evvelki nesillerde daha az evrensellik görüyoruz. Sonraki nesillerde evrensellik çok fazla. Önceki nesillerde dert ve şuur, sonraki nesillerde ise yeni durum, farklı ülke ve kültürlere entegrasyon daha kolay görünüyor. Yine öndekiler Kur'an dilini biliyor ve okuyorken, yani bunu Arapça bilme manasında söylemiyorum, geniş manada anlama ve anlatma olarak ifade ediyorum. Sonraki nesiller bulundukları her toplumun dil ve kültürünü en iyi tarzda biliyor ve öğreniyorlar. Evet, ilkler hizmeti anlatmak için, öğrenmek için köy köy, kasaba kasaba gezerken, yeni nesil iki tuşla yedi düvele ve her bilgiye ulaşabiliyor, her şeyi kolayca elde edebiliyor. Demek ki her neslin kendine göre avantajları olmuş ve her neslin kendine göre dezavantajları olmuş. Evet, hayat varlıkla yokluk arasında geçiyor. Hani nasıl diyordu? Ve tilkel eyyâmü nüdaviluhâ beynen nâs. Allah'ın günleri insanlar arasında döner durur. Bir gün birilerine bayram, bir gün diğerlerine bayram. Evet, bir gün onlar güzel şeyler yaşadılar. Bir gün biz yaşadık, bir gün gelecekteki nesiller daha güzel şeyler inşallah Teala yaşayacaklar. Evet.
Bana göre Hoca Efendi'nin fikri ve fiili mirasına sahip çıkarken en büyük vazifelerimizden birisi işte bu nesiller arasındaki akışkanlığı, evrilmeyi kolaylaştırmak, sağlamak. Evet, tecrübe ve aksiyon, şuur ve evrensellik, teknoloji at başı gitmeli. Sevgili arkadaşlar, kısacası hizmet hareketinin birbirinin lazımı ve tamamlayıcısı olan bu özgün nesil gruplarıyla her alanda, her yerde tecrübe ve insan kaynağımız var. Bunu değerlendirmeliyiz. Arzu ederseniz şimdi sizlerle nesil nesil bakalım ve nesil nesil inceleyelim. Birinci nesil 1966 Hoca Efendi'nin İzmir'e gelmesi ve 1980 darbesi aralığı. Bu nesle kurucu nesil ya da tohum nesli, tohumlarımız diyebiliriz. Evet, bu nesil hizmetin temel ilkelerinin, hizmet motivasyonunun şekillendiği, gönüllülük esasına dayalı idealist kuşak. Vaaz halkaları, evler, dershaneler ve ilk çekirdek müesseselerimiz bu neslimizle tanınıyor. En dar alanda ama en geniş manada Hoca Efendi'yi tanımışlar, anlamışlar, peşine takılmışlar ve ışıklarını hocamızdan almışlar. Ellerinde Risale-i Nurlar var. Kimisi üstadımızın talebelerini de görmüş, onlara da şahitlik etmiş. Vakit henüz pırlantalar ve büyüğümüzün eserleri için erken. Fakat bizzat dizinin dibindeler. Her vaazda, her sohbette birebir beraberler. Dinin dilini, ilmini biliyorlar. Fedakarlıklarıyla tanınıyorlar. Ve işte o güzelliklerle yoğrulmuşlardır. O dönem Türkiye'de sağ-sol çatışmaları içerisinde İslam'ın yeni kamusal, kitlesel kimlik arayışı ile hemdem olmuşlar. Dert çok, görünürde derman yok. Talih zebun, felek bir rahim ben diyemiyorum. Ama inşallah Teala onlar gayret etmişler. Evet, bu neslin stratejik önceliklerine gelince arkadaşlar, Dini değerlerin okunması, yaşatılması ve aktarılmasını kendilerine gaye edinmişler. Küçük ama derin, çok samimi ilişki hizmet ağları kurmuşlar. Ve henüz çekirdekte olan sivil toplum mantığını oluşturma gayreti içerisine girmişler. Az ama çok fedakar. Talebesiyle, esnafıyla bana göre harika insanlar. İzmir'de büyük bir bölümünü tanıma şerefine nail oldum ve onları tanıdığım için Rabbime şükrediyorum. Ve gelelim ikinci neslimize. 1980-1998 arası. Bu nesle kurumsallaşma nesli, yükselen nesil ya da gövdemiz diyebiliriz. Bu kuşak hizmetin eğitim kurumlarını yurt içinde ve yurt dışında açtığı, finansal ve insan kaynağını genişlettiği dönemin ana taşıyıcıları. Üniversitelerde yayılım, medya ve iş dünyasına açılım, Hoca Efendi ve ilklerin emek ve gayretleriyle her şey işte bu dönemin ürünüdür. Türkiye'de yerelleşmenin öncüleri, sahipleri, abilerinin gölgesinde işte bu nesildir. Türkiye'de 12 Eylül darbesi sonrası devlet-toplum ilişkileri yeniden yapılanmaktadır. ANAP ve Özal dönemiyle birlikte toplumun geniş kesimleriyle buluşma ve küresel açılım gayretleri vardır hizmet gönüllülerinde. Hoca Efendi'yi vaazlarından takip edilebilmekte, yanına gidilip gelinebilmekte, nurlar ve pırlantalar beraberce okunmakta, uzun yaz kampları, sene içi dönemsel kamplar yapılabilmektedir. Bu insanların hatırı sayılır bir kısmı vaazlarıyla, sohbetleriyle Hoca Efendi'ye bizzat bazen muhatap olmuşlardır. İlk daire kadar şanslı sayamayabilirler kendilerini. Evet, üniversitelerde çok geniş bir taban elde edilmiş. Kurumlaşma bütün boyutlarıyla çok kuvvetlenmiştir. Orta Asya açılımı ve sonrası bu dönemin en temel itici saiklerindendir. Bu dönemin nesli hem keyfi olarak hem de kemmi olarak iyi durumdadır. 28 Şubat postmodern darbesi ile bu dönemin sonuna geldik.
1998. Ha bunların stratejik öncelikleri neler oldu? Hizmet hangi tarz yürüyüşle yürüdü o dönem? Evet, küçük bir cemaatten camia ve ardından harekete geçiş tamamlandı. Yaygın okullaşma, sınır ötesi açılım, hususen Orta Asya, medya, finans ve sivil toplum alanlarında aktifleşme bu döneme nasip olmuştur. Evet, onlar içimizdeler, yaşamaya ve hizmete devam ediyorlar. Evet, üçüncü nesil 1998-2016 arasındaki neslimiz ki bunlara hani hizmetin zirvede yaşandığı bir nesil gözüyle bakabiliriz. Dallarımız, budaklarımız, her alana yayıldığımız güzel insanlarımız diyebiliriz. Bu nesil hizmetin hem toplumsal hem bürokratik alanda büyük güç kazandığı, devleti dikkate alarak paralel değil hususen belirtiyorum ama devletle uyumlu yürüdüğü yıllarda olgunlaşan nesildir. Hizmetin kamusal görünürlüğü en üst seviyededir bu dönem. Milyonlara ulaşılmıştır. Evet, görülen zafiyetten ötürü nurlar sadeleştirilmeye çalışılmış okunsun diye ve fakat pırlantalar ile bu nesil tamamen iç içe elhamdülillah girmiş ve büyümüştür. Evet, 28 Şubat sonrası okuma, anlama, anlatma ve kamplarda da maalesef yer yer 28 Şubat'tan ötürü, Şubat soğuğundan ötürü problemler yaşanmıştır. Hoca Efendi Amerika'da olduğu için bu nesil daha ziyade medyadan ve teknolojik vasıtalardan Hoca Efendi'yi uzaktan takip edebilmiştir. Daha çok abilerle hemdem olmuş, onlarla hizmete devam etmiştir. Evet, Türkiye'de 28 Şubat sonrası dönüşüm, AKP'nin yükselişi 2002, Avrupa Birliği'ne uyum süreci, 2010 referandumu, Gezi süreci ve nihayet 17-25 Aralık'tan itibaren ayrışma, çatışma dönemine bu nesil maruz kalmıştır. Ve bu dönem 15 Temmuz 2016 ile kapanmaktadır. Bu neslin stratejik önceliklerine, hizmetin o dönemdeki dinamiklerine bakarsak, kamusal aktörlük, eğitim, medya, ekonomi ve bürokraside güçlü bir etki ile yaşanmıştır. Siyasetle kontrollü işbirliği yapılmış yer yer.
Ve fakat sonra sert bir kopuş yaşanmıştır. Evet, maalesef Türkiye'de uzatmalar oynanmaktadır. Ama dışarıda hizmetin prestiji her geçen gün büyümekte, hizmet her geçen gün evrenselleşmektedir. Yurt dışında kendi ayarlarında bu insanlar on binlerce başka ülkelerde şakirtler, hizmet gönüllüleri yetiştirmişlerdir. Yine bu dönemde hususen Orta Asyalı hizmet gönüllüleri hem kendi ülkelerinde hem de dünyanın her yerine gidip gelerek ve orada bulunarak artık hizmet etmektedirler. Evet, altın nesil kavramının en yaygın sınırlara ulaştığı dönem, hani zirvede belki yoğunluk olarak yaşandığı dönem, işte bu dönem diyebiliriz. Tekrar ediyorum, her neslin kendine göre avantajları ve dezavantajları var. Ben şimdi nasıl olduğunu, nasıl değiştiğini anlatmaya gayret ediyorum. Ve dördüncü nesil 15 Temmuz 2016 sonrası yetişen yeni neslimiz. Z kuşağının kendisi bir bölümü. Bunlara diaspora nesli diyebilirsiniz. Çünkü artık yurt dışındalar. Yeniden inşa nesli diyebilirsiniz. Geleceğimizi inşa edecekler ve meyvelerimiz de diyebiliriz. Evet, maalesef bu kuşak hizmetin travmatik kırılmalarla yüzleştiği, diaspora topluluğuna dönüştüğü ama aynı zamanda yeniden tanımlandığı dönemin gençliğidir. Evet, hizmeti yeniden de Hoca Efendi öğretileri doğrultusunda üstadımıza bakarak yeniden tanımlamaya gayret ettiğimiz bir dönem yaşıyoruz. Evet, bunların çocukluk ya da gençliği sürgünde, mültecilikte, yerinden edilmişlik içerisinde geçmektedir. Ama bu şuurla büyümektedirler. Her şeye rağmen ben gerçekten çok dirençli olacaklarını umuyorum. Çünkü görülebilecek her şeyi gördüler. Sürgünler, hicretler, hapisler, hastalıklar, ölümler, mültecilik, bir başka yere sığınma, yeniden bir hayat kurma.
Evet, bunlar teknolojinin içerisine doğduklarından ötürü hem teknolojiyi hem bulundukları ülkelerin dil ve kültürünü çok iyi biliyorlar. Öğreniyorlar. Eski nesillere göre çok daha evrensel ve demokratik düşünüyorlar. Bulundukları topluma asimile olmadan entegrasyonla, sevgili arkadaşlar bu da önemli, Türkiyeliklerini, Türkiye'li olma durumlarını bize göre hafif hafif bırakıyorlar. Ama tekrar ediyorum, asimile olmadan, entegre olarak. Daha özgürler. Fakat bana göre, özür dileyerek söyleyeceğim, kesinlikle itikadi ve ameli olarak beslenmeliler. Nurlar ve pırlantalardan hafif uzak yaşıyorlar ama her kültüre açıklar. Nurları, pırlantaları, hizmetin ana dinamiklerini bu nesle en doğru, en güzel, en kısa şekilde anlatmanın yollarını bulmalıyız. Evet, rehberlik çalışması yapan arkadaşlarımız itikat, amel dengesini kurup nurlar ve pırlantalarla bu nesli beslerlerse emin olun derdimize derman olacaklar. Çünkü çok iyi üniversitelerde çok iyi eğitim alıyorlar. Her kültür ve her dille iç içe yaşıyorlar. Ulaşamadığımız, göremediğimiz her şeye ulaşıp Allah'a şükürler olsun görüyorlar. Ufukları açık. Gözleri elhamdülillah açık. Biz kalplerini ve ruhlarını besleyip açmalıyız. Evet, üstelik daha evvel gidilmiş her renkte hizmet gönüllüleriyle, her ülkenin her renkte hizmet gönüllüleriyle beraber hizmet ediyorlar. Avrupa, Amerika, Asya, Avustralya, neresi varsa her yerdeler. Türkiye'de 15 Temmuz sonrası OHAL dönemi, büyük tasfiyeler, soykırım, göç dalgası ve diaspora oluşumunu da yaşadılar. Ne acı tecrübeler ama o tecrübeler onları pişiriyor, pişirmeye de inşallah devam edecek. Evet, şimdi onlar gerçekten 7 düveldeler. Bunların stratejik öncelikleri ne olmalı? Hizmet onlara ne sunmalı, ne sunuyor? İsterseniz bir de ona bakalım. Evet, kurumsal dağınıklık ama bireysel dayanıklılığı sağlama. Bir taraftan kurumlar nebzen dağılmış ama diğer taraftan bireysel dayanıklık artmış. Evet, yeni ülkelerde yeni toplumlara entegrasyon.
Evet, bakın çok önemli. Hizmet kimliğinin yeniden inşası. Geleneğe bağlı kalıp yeniliği inşa etmek. Şöyle diyebiliriz. Bunlar Müslüman, şakirt, demokrat ve küresel yurttaşlar. Evet, mağduriyet temelli dayanışma ve yeni anlatılar içerisinde büyüyecekler. Sevgili arkadaşlar, hikayemiz çok net, çok açık bir şekilde ortada. En başta da söylemiştim. Biz Hoca Efendi'nin fikri ve fiili mirasına sahip çıkarken gerçekten en büyük vazifemiz nesiller arasındaki o akışkanlığı, o evrimselleşmeyi, o evrilmeyi en kolay, en güzel şekilde alışverişi gerçekleştirmek. Allah'a şükürler olsun. Dünyanın her yerine ulaşan işte o fiili ve fikri mirası geliştirmek ve hususen şu son neslimizde alabildiğine şuurla yerleştirmek zorundayız. Tabii ki bu hususta en büyük vazife hizmetin hiyerarşik idari kadrolarına bir, fikir imalatçısı, fikir yapıcısı arkadaşlarımıza iki ve bütün genişliğiyle hizmet gönüllülerine düşmektedir, düşüyor üç. Yani vazife hepimizin. Geleceği beraber kurarken bu nesillere bakacağız, onları tanıyacağız, yetiştikleri şartları bileceğiz, zamanın ruhunu okuyacağız, onlara da okutacağız ve tecrübelerimizi aktararak onların önderliğinde, liderliğinde inşallah peşlerine takılacağız. Yeni dünyayı, yeni dünyaları, yeni nesillerimizle beraber inşallah Teala kuracağız. Malum ben acizane kendimi şöyle tarif ediyorum. Geleneğe çok bağlı bu manada gelenekçi, fikren gelenekçi ama yeniliğe çok açık bu manada yenilikçi, fiilen yenilikçi. Bu şekilde yürüyerek inşallah Teala Gerçekten geleceğin dünyasını beraberce kuracağız. Vazife, tekrar ediyorum, evet hepimizin. Elhamdülillah her şeye sahibiz. Büyük bir insan kaynağına sahibiz. Araştırmalara göre dünya çapında hizmetle etkileşim içerisinde olan insan sayısı 10 ila 15 milyon arasında. Kemiyet önemli değil ama bu insanların Rabbe şükürler olsun keyfiyetleri de çok güzel. Allah inşallah Teala yardımcımız olsun. Muhabbet ve dua ile. Bu nesillerin avantaj ve dezavantajlarını başka bir gün beraberce inceleyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalı takibe alırsanız çok sevinirim. Muhabbetlerimle tekrar.